Bunları izlemiştik galiba ya. Bölüm dört gerçi yirmi Mart diyor. Aa, bunu izlemedik.
Şeyin var mı diye.
Abi Demet Evgar çok büyük oyuncu bu arada. Çok severim.
Borcun var mı diye. <laughs> Puşluğuna çekme sakin abla. Puşluğuna çekme sakin abla bak.
Ne?
Baksana hemen böyle yapıyor.
Sevgi Hanım.
Diyorum şeyin var mı?
Puşlama çekme.
Sevgi Hanım.
Şeyin var mı diye soracak.
Pardon. Küfür ettiniz, farkında mısınız?
Hayır, puşluğuna çekiyor diyor.
Söyle, aa. Çok ayıp ya.
Özür dilerim.
Canlı yayındasın Sevgi abla. İki kere söylüyorsun bir de. Lütfen özür diler misin?
Melek Alaskar.
Oğlum.
Sana bunu yapan orospu.
<laughs>
Peki şimdi sen bunu tut.
Biplemeyi unutmuşlar.
Bak araba çıkarsa Emre bütün dostluğumuz burada sona erer söyleyeyim yani.
Bak git ya. <laughs> Ya dur bakayım.
İnşallah araba
Ne aptalım ben sana nasıl inandım ya? Bir dakika bacım belliymiş. Orospu çocuğu.
Oha! <laughs> Ay ananı sikeyim. Tam benim tepkim ya.
Tamam Cemal, sen gözünü kulağını açık tut. Sonra da bir arabana uğra. Hadi.
Hal Olcay'da ee, şey vardır yani onun gülmesi bile hüzünlüdür.
Harbi sonra Ferit küfür ediyor.
Yani sanki gülmesi bir ağlamaya dönüşecek gibidir. Ama siz öyle değilsiniz. Sizin içinizde bir piç kurusu var.
Wow.
Bu, burada jübile yapıyoruz.
Evet, jübilemi Sacit abinin Ay ben
Böyle çok jübile yapıyoruz.
Gel otur kızım. Gel.
Tamam. Ay,
Ne oluyor abi?
Vay, çok güzel.
En seksisi bu.
Şu taraf, evet, evet, benim buradan.
Şuradan
Efe an... ne oldu?
Şey geldi şimdi.
E geldi.
Elektrik için bakmaya geldiler de.
Tamam, gelsinler.
Aşağıdalar da şey dedim yayında şu anda e, elektrik kesilirse diye o yüzden söylüyorum.
Yo yo gelsinler, sıkıntı yok. Aa. E
Yani kısa devre yaparsa atabilir dedi.
e ne yapacağız?
Onu söyleyeyim dedim sana şimdi.
Şu an ben elektriğin kesilmesini mi bekleyeceğim yani? Yani yapacak şimdi mi yap- yapmak zorundalar?
Yapıyor şey.
Neyi yapıyorlar?
Siteden geldiler, aşağıdan bakıyorlar.
Neyi yapıyorlar?
Şu şeyler atıyor ya.
Ha.
İnmiyor ya, onu yapıyorlar.
Ya tamam, yapacak bir şey yok. Beklerim.
Tamam.
Beklerim kara kaderimi. Tamam. Kara talihimi. Mam genk attı ya. Ulan tam üstüne geldi ya. İnanılmaz. <laughs> Cicişler mahvetti bizi. Cicişler miydi onlar? Kimdi? <laughs> Basıldık. Ömer Bey, abi bugün ayrı bir mutlu enerjiksin, sevindim. Teşekkür ederim kardeşim. Bir tık sıkıntılardayız.
<laughs>
Geçebiliyor muyum arkadaşlar ben?
Geç şuradan, çekeceksen ne çekeceksen çek.
Chat duydunuz bu arada, elektrik gidebilir. Heyecan yapmayın. Geliriz sonra elektrik gidince. Bir tık böyle yayın kesilebilir.
Böyle, böyle karşıma geç.
Sacit abi bir saniye geliyorum. Geçiyorum efendim ben kameranın önünden.
Geç ya. Ha, geç. Ha.
Sorayım sormadan gel.
Tamam. Al.
Maşallah Sacit abi seksi ol.
Aa.
Seksi mi?
Sacit abi biraz seksi var.
Başka ne bekliyorsun benden?
Bir seksi ol ama ya. <laughs> Çekiyorum.
Abi ne oluyor?
Sacit abi gerçekten seksi o.
Bir tane daha, bir tane daha.
Şöyle bacaklar çıkıyor mu?
Biraz bacaklar çıkıyor.
Benim bir tek
Şöyle bir çömeleyim.
Çıkıyor bu zaten.
Herkes bir
Ne oldu anne?
Şu perdeye bakar mısın? Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakmanı istiyorum.
Bakayım. Kaçtı bu?
Bir, iki açalım.
bir iki orası dört mü?
Ay, şimdi şu an şey çalıştı.
Çalıştı.
Şu an beş çalıştı. Duruyor mu?
Alo. Ha Krepliç. Eyvallah, eyvallah. Gördüm beşi. Cansın, muhasebe biliyorsun. Tamamdır, Taburoğlu dokuzun. Eyvallah, hayırlı olsun dokuzun. Söyle ona, tamam. Aynen. Anne öyle ya. Genkçi. Hakan. Şevval. Beşin kutlu olsun. Ona da söyle, Şevval'e de ilet. Tamam, konuşuruz sonra. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Bye. Selam söyle herkese. Biter herhalde. Bilmiyorum. Biter birazdan. Aynen. Hadi bay bay. Abi. Olay ne biliyor musunuz? Şimdi adamlar girdi içeri. Benim ikinci stream P C'de O B S açık ya. O B S'ten de preview screen açık. Görünüyor oradan kamera. Kameranın açık olduğu falan. Hani adamlar tribe girmesin diye. Çünkü bir girdiler, baktılar monitöre. Tribe girdiler. Hani benim şey yapıyor, çekiyor falan diye. Tribe girmesinler diye ben de sizle konuşmadım. Yayındaymış gibi davranmadım. Ee, Yağız'cığım on lira başın için teşekkür ederim. Kardeşim annemizin ellerinden öperiz fakat güzel gank atıyor. <laughs> LoL'e başlatıp jungle öğretsen olmaz mı? Abi tam ya. Nasıl timingledi ya?
Üç kere göz kırp. Şunu bir izleyemedik ya.
Bu herkese birbirine vedalaşsın.
Ne oluyor devamında çünkü ben buna benzer bir şey izlemiştim. Devamı gibi.
Dur. Dur demeyi unuttum oğlum bakıyorum. Dur demeyi unuttum oğlum bakıyorum. Hey. Ya işte böyle yani. Dur demeyi unuttum.
Tamam. Bu kart mı?
T T açın
Hayır bu kart.
Gösterin kameraya.
Kavga mı etmek istiyorsun?
İstiyorsan ederiz.
Lan çıkın yürüyün gidin dışarı hadi. Siktirin bir daha da gelmeyin.
Efendim, bak herkesin bir düşüncesi var. Buyurun.
Ben ayaktan ayaktan anlamam ama beraber yıkanmayı severim.
Oo. Hastasına.
Yani günübirlik ilişki derken e, sevgilin yok.
Evet.
Bir erkeksin doğal olarak.
otuz bir.
Evet yani şimdi mesela şöyle de oluyor.
Nasıl yani seks ihtiyacını nasıl gideriyorsun?
Mesela ben eğer mesela şimdi tanıdığım bir insan olması gerekiyor. Yani e, Tanıdığım bir insan ondan hani onu tanımam gerekiyor.
Takılıyor işte.
Yani biraz da tanımamız gerekiyor.
Birlik cinsel ilişki olması için.
Tabii yani şey e, mesela aniden birini görüyorsun.
Evet, tanı-
Wow, sen bu akşam benimsin baby. E, öyle şeylerden biraz daha uzak dururum. Yani
Yancılar, bu grup yancılar.
Sen bu akşam benimsin baby.
Muhatap dahi olmuyorum.
Şuraya üç top koysam.
Abi düşünsenize öyle birini tavladığını ya. Sen bu akşam benimsin baby. Tabii aşkım diye geliyor bir anda takılıyorsun.
Şuraya üç, üç top koysam.
Perde izle ikinci kutlu olsun bakacağım.
sen olacaksın üç topu. Belki sana vurmak istiyorum.
Allah Allah.
Ayak içi.
Hadi bakalım ısın diyordun. Hadi ısın diyordun.
Ben ne halt ettim?
Ama ne yaptın? Formeni aldın. Yuttun. Sonra aha olay bu. Bak olay bu işte. Şöyle tuttun mu? Şöyle. İsterse karşında Amerika'nın en ünlü beyzbol topu atıcısı olsun abi.
Ee, bir arkadaşlarla bir yemek yiyorduk falan. Yani dedim mesela ne bileyim makarna reklamı olsa öyle bir yerim ki yani onu herkes yemek ister.
Bu kadın küfür etmez ya.
Makarna, çikolata bilmem falan böyle bir makarna lafı geçti. Murat Amungan da vardı. <laughs> O dedi ki aa dedi seni böyle orospu lezbiyen haliyle aile sofrasına alacaklarını mı sanıyorsun? <laughs> O zaman düş gezginleri Amerikalılar konumum bu yani. Ee, evet doğru.
Ulan hiç küfür edecek birine benzemiyordu lan.
Hazır mısınız? Lütfen televizyonlarınıza doğru yavaş yavaş yaklaşır mısınız? Kadehlerimizi tokuşturalım. Mutlu yıla birlikte girelim.
Oğlum Hülya Avşar çok güzel kadın ya.
Haydi yavaş yavaş. Ama televizyonlarınıza
İstiyorum. H D P haindir.
Ne güzel. Alkol.
Bizi H D P oy verdi, o bizi sikti. Arkamızda kol...
Evet, e, peki e, ne zaman kaçırıldı?
Evet. E, peki.
Ne zaman çocuğunuz kaçırıldı?
Ağustos'ta.
Ya bakmak istemiyorsan kafanı çevir. Evet devam.
Abi bakarsın ya. Bakmama challenge mı? Yine mi ciddiler ya? Ah çocuk bayılacak amına koyayım.
Bir dakika ama bu olmadı yani bu olmadı. Ben böyle hu yaptıkça Müslüm Baba buraya bakıyordu.
Estağfurullah. Ayıp sana. <laughs> Estağfurullah. Benim için sanatsal boyu çok üst düzeyde. Ben onu yaşatmak için buradayım.
Annem geldi.
Malzeme kullanmak olarak Sen onu çok yanlış bir kelime.
İnşallah ya, inşallah.
Çok ha- sen zaten her yere sen git ancak hanımların popolarını elle. Başka sen, sen ancak ya yaparsın.
Wow man.
Ya.
Ne oldu, oldu mu abi?
Oldu.
İyi çalışıyor. Arkadaş yok böyle bir şey ya. Gerçekten o kadar çok alışmışım ki yalnız yaşamaya. Abi çok kötü bir şey ya. Rahat rahat bir şey izleyemiyorsun. Hayır bir de yayın yapıyorum yani. Paradise ikinci ayı. iki bin on yediden sonra ilk defa Twitch Prime kutlu olsun bu arada. Evden çıkmayın. Çok teşekkür ederim Paradise. Cansın. Huzur elli iki otuz dört ikinci ayın kutlu olsun. Elektrikçi abi o yayını kapat, aşağıda işimiz var işimiz. <laughs> Bilerek mi yapıyorlar acaba? Video falan mı çekiyorlar? Ne oldu, niye kapadın abi? Radyo G, yeni evin hayırlı olsun. Ferit mutlu, huzurlu ve sağlıklı günlerde yaşaman dileğiyle. Laptop çekilişin yok mu be? Sadece yayın izliyorum. P C'de G G oldu. O kadar eminsin çıkacağına. <laughs> Eyvallah. Abi şu bu aralar yok. Olunca haberiniz olur zaten. Telefondan izleyip beni mi trollüyorlar acaba? Olabilir. Ghostluyorlar büyük ihtimal. Evet.